Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız iki bin yirmi model Ford Ranger dört çarpı dört X L T aracındayız. Bugünkü aracımıza biz e, geri görüş kamerası ve gizli özelliklerimizi aktif ettik arkadaşlar. E, geri görüş kameramızı gösterelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sinyal verdiğimiz zaman sislerimiz de vermiş olduğumuz konuma göre yanmaktadır. Geri görüş kameramızı gösterelim. Geri görüş kameramız bu şekilde arkadaşlar. Kendi Ford amblemimiz gitti, yerine e, görmüş olduğunuz gibi geri görüş kameralı logomuz geldi. Bu şekildedir. Ekranımızda görelim. Ekranımızda aracımızı geri vites aldığımızda bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi açımız oldukça iyidir. Park sensör, e, park sensörlerimiz de ekranımızda görmüş olduğunuz gibi çıkmaktadır. Onun dışında bu aracımıza kapıları kilitlemede korna bildirimi, alarm, otomatik kapı kilitleme ve dönüşlerde, e, sinyallerde sislerin yanması özelliklerini aktif ettik. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günlerde, sağlıcakla kalın inşallah.